Talha abim buralarda biraz hasta gibi gözüküyor. Hülya ile Güner. Osman'ın büyük kızı Ebru'nun şimdi e, şeyi var, çocuğu var. Kocaman oldu hem de. Cerrahpaşa Hastanesi'nde Güner'le beraber Hülya da çalışmıştı. Orada çekilmiş bir resim arkadaşlarıyla beraber. İşte Ebru ve Banu, Talha abimin iki torunu. Ailenin en küçük çocuğu Sami. Kaleci Sami. Bu da Yıldız. Tanıştığımız zaman, ilk tanıştığımız zaman on altı yaşındaydı. Bu da nişanlandığımız gün. Nişanlılık hatırası. Benim okuldayken bir yer için çekilmiş bir resim. Bir yerden bir şeyler istediler. Onun için böyle bir resim çektirdim ama hatırlamıyorum nedir. Bu da okul zamanı, ortaokul zamanı. Evliydik galiba. Yıldızların oturduğu ahşap üç katlı evin çok güzel bir bahçesi vardı. Bu resim o bahçede. Bu resim de Yıldız Parkı'nda. Yıldız Parkı'na geziye gitmiştik ablamlarla beraber, kutsallarla. Orada çekilmiş bir resim. Güner, Yıldız ve Güner'in hakim dayısının kızı. Galiba Erenköy'de çekilmiş bir resim, iyi bilemiyorum. Güler yengeyle bir resim. Münih'te olabilir mi? Bilmem. Bu Münih'te çekilmiş bir resim. Yıldız'la Güler yenge. Hülya da minicik orada hala. Annem ortada gözüküyor ufacık. Yıldız ve Güner. Öyle zannediyor ki Millet Bahçesi'nin, Millet Parkı'nın önünde. Bu Haluk'la annem. Bu Haluk yalnız. Bu benle Haluk.
Bu ben yalnız. Şimdiki Çavuşoğlu binalarının arkası eskiden böyle tarlaydı. Aynı yerde Yıldız'ın resmi. Galiba hamile öyle oturduğuna göre. Yıldız'la Güler yenge. Burada Haluk oturan Güner, annesi Gülsüm yenge, o hanımı tanımıyorum. Yıldız ve kucağında Faruk. Yıldız, Faruk, Haluk beraber. Pardon, Güner. Güner, Faruk, Haluk. Burada benle Faruk. Ören'e bir Güler yengelerle Ören'e bir tatile gitmiştik. Bir günlük mü, bir haftalık mı öyle bir şey. Orada çekilmiş bir resim. Faruk, Hülya, Güler yenge, Yıldız, ben. Haluk'la Osman da ata binmeye gitmişlerdi. Onlar onun için yok resimde. Faruk'un sünnetlik, sünnetlikten evvelki hatıra resmi. Güler yenge ile Yıldız, bu da Münih'te çekilmiş bir resim. Ben ve Talha abi. O zamanlar demek biraz durgunluk başlamış yavaş yavaş. Faruk, annem, ben, Yıldız. Bir tatilde İstanbul'daki evde, Bakırköy'deki evde. Haluk'un askerlik fotoğrafı, Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı'nda yapmıştı askerliğini. Bu da Faruk'un Nilüfer'le nişanlandığı gün. Haluk'un Nilüfer'le nişanlandığı gün. İlyas'ın yanındaki de Ajda Pekkan, Haluk'un önündeki. Faruk'la ilk eşi Gerdi, çocukların annesi. Maxi'nin ilk doğum günü, ilk yaşının doğum günü. Arkada Maxi'nin anneannesi. Bu da en küçük OKTAYMEN ailesinin dört ferdi. Ana oğul, Faruk anne.
Faruk evde resim çekecek, fotoğraf makinesinin e, filmini mi ayarlıyor, ne yapıyor? E, gemiyle bir gezi yapmıştık. E, Münih'teki bir gölde. O geminin içinde çekilen bir resim. Bu da yine ailenin dört ferdi, iki torunla beraber, Faruk'un oğlu ve kızı. Haluk'la, Haluk'la annesi. Yalnız e, içimizde bizleri çok erken terk edenler oldu, zamanında terk edenler oldu. Onlar için e, hiçbiri ölmedi, gitmedi, hepsi bizim kalbimizde yaşıyor. Onları hiçbir zaman unutmadık ve unutmayacağız. Ve gidenlere de Allah'tan nur içinde yatmalarını dileyerek, e, nur içinde yatmalarını diliyorum.